Elif'im, beğendin mi? Bunu da yapınca bütün hazırlıklar bitiyor. Artık istediğin zaman gelebilirsin. Baban da ben de seni çok merak ediyoruz. Hadi gel artık.
Abla, yatılı olmayan bir yardımcı tutsaydık bari. Nasıl kalkacağız bu evin işlerinin altından?
Herkes nasıl altından kalkıyorsa biz de öyle. Artık zengin değiliz. Bu duruma alışsak iyi olur.
Bari yemeği dışarıda yiyelim ha, yani yoksa açlıktan ölürüz.
Aa, ben ne yaparsam güzel yaparım bir kere. Ama doğru, sen hiç benim yemeklerimden yemedin. Üniversitedeyken öyle güzel yemekler yapardım ki.
Üniversite mi? <laughs> Oo, çoktan unutmuşsundur. Yani üstünden bir ömür geçmiş.
Sen kaşınıyorsun ama.
Yok ablacığım, derdim o değil ya. Delirmemek için uğraşıyorum. Onu oraya koy, bunu buraya koy. Sanki kocaman evmiş gibi bütün eşyayı niye getirdik?
Bunların hepsi benim için çok değerli. Çünkü hepsinin bir anısı var. Ben depoya kaldırırım ama bunların bir tanesini bile attırmam. Allah ya ya. Özel yapımdı ya. Ta Fransa'dan getirmiştim.
Tamam, tamam. Tamam bak sakin ol ha. Altı üstü bir çaydanlık ha.
Her şey, her şey ellerimin arasından kayıp böyle paramparça oluyor. Ve bir daha asla eskisi gibi olmayacak, ben biliyorum.
Hadi bakalım oğlum geç.
Hoş geldin baba, geçsene.
Hoş bulduk kızım. Ama beklerler şimdi gideyim. Sen nasılsın?
İyiyiz.
Allah iyilik versin. Ha Cemil, yarın bir ara dükkana uğra da hazırladığım bir şeyler var. Eve getirsin.
Sağ ol baba.
Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Cemil, Bak, ben inanıyorum Mehmet bulunacak.
Herkes inanıyor. Ama bir yıldan beri bulunamadı. Bulamadım. Oğlum bir yaşına girdi ve ben yanında yokum.
Ben seni anlıyorum ama...
Anlamıyorsunuz. Sen de anlamıyorsun. Bir yıldan beri kayıp olan benim oğlum. Senin değil. O yüzden konuşma. Kimse konuşmasın. Affet beni kızım. Baban öküzün teki işte. Ama seni de, anneni de çok seviyor. Kızım affetti beni.
Nereden anladın?
Çünkü o babasına kıyamaz. Tıpkı annesi gibi. Zor zamanları atlattım İffet. Sen ve kızım hep benim yanımdaydınız. Bütün huysuzluklarıma katlandınız.
Sen de bizim için gecenin üçünde karpuz aramaya çıkmıştın. Ödeştik.
Biliyorum seni hak etmediğimi.
En azından bunu biliyorsun.
Bu bir yılda sana sevgim o kadar çok büyüdü ki. Böyle olmaz sanırdım. Ama oluyormuş. Her geçen gün seni daha çok seviyorum.
Kızım keşke siz hiç gelmeseydiniz. Ben kendi başımın çaresine bakardım.
Anne, sen bizi yalnız bırakmadın. Biz de seni yalnız bırakmayacağız.
Peki ya Cemil?
Hiç kimse umurumda değil anne. Senin sağlığın her şeyden önemli. Ee, Türkiye, Türkiye dedin geldik. Artık iyileşmekten başka şansın yok.
Kızım ne yapayım, hasretine dayanamadım. İyileşeceksem de öleceksem de kendi memleketimde olmak istedim.
Anne, böyle konuşma ne olur. İyileşeceksin, tamam mı? Merhaba. İyi misin?
Lütfen benimle gelir misiniz?
Bir sorun mu var?
Ee, memur bey, ya bakın bizim bebeğimiz var. Ne olur bizi boş yere uğraştırmayın.
Üzgünüm, gelmek zorundasınız. Buyurun.
Günaydın prensesim. Ve tabii kraliçem.
Günaydın.
Ve hadi hazırlan, doktora gitmiyor muyuz?
Ben doktora dün gittim.
Ve hadi bir daha gidelim. Ben de kızımı göreyim biraz.
Saçmalama Cemil, ne diyeceğiz doktora?
Ona bir şey demeye gerek yok ki.
Delisin sen.
Efendim Arif abi.
Cemil gözün aydın. Oğlunu bulduk.
Oğlumu mu buldunuz? Nerede?
Havaalanında. Seni bekliyor.
Havaalanında mı şimdi?
Hayır, emniyete götürmüşler. Eh, hadi koş.
Sağ ol abi.
Benim acı çekişimi izlemenin seni bu kadar keyiflendirmesi ne kadar hoş. Ama haklısın, sen kazandın. Zaferinin keyfini çıkarmalısın.
Ben de Cemil de senin bu hale düşmen için hiçbir şey yapmadık. Çünkü gerek kalmadı. Tanrı'nın takdiri diyebiliriz herhalde. Yaptığınız onca kötülükten sonra bu hale düşmeniz son derece adil.
Tanrı'nın takdiri öyle mi? Ben evimi sattım. Fabrikanın kalan son hisselerini sana devrettikten sonra da elimde hiçbir şey kalmayacak. Her şeye sıfırdan başlayacağım ve nereden başlayacağım konusunda en ufak bir fikrim yok. Ayakta durup savaşmak için uğruna savaşabileceğim hiçbir şey kalmadı. Ve ne yazık ki bütün bunlar arasında başıma gelenlerin Tanrı'nın takdiri mi yoksa senin takdirin mi olduğunu düşünmeye fırsatım olmadı. Ama dersimi aldım.
Fabrikada çalışabilirsin. Eski işin neyse devam edersin. Tek farkı maaş alacak olman. Tabii bu teklifimi kabul etmeyeceğini biliyorum ama...
Kabul ediyorum. Ne de olsa başka bir şansım yok.
Evet. Yaşananlardan hepimiz ders aldığımıza göre eskilere bir sünger çekip yeniden başlayabiliriz. Hayırlı olsun.
Umarım.
Annem hasta, bari izin verin de çocuğu alıp gitsin.
Anneniz istiyorsa gidebilir. Ama oğlunuzu babasına teslim edeceğiz.
Ne demek babasına teslim edeceğiz? Ben onun annesiyim.
Üzgünüm ama mahkeme kararı var.
Benim haberim yok. Nasıl bir mahkeme kararı bu? Hangi hakim böyle bir karar verebiliyor?
Betül. Kızım sen Mehmet'i bana ver. Korkuyor çocukcağız. Ben dışarıdayım. Dikkat et. Tamam canım. Ne yapıyorsun? Yavaş. Uyandıracaksın çocuğu.
Uzak dur.
Cemil! Cemil bırak oğlumu.
Onu anca ben istediğim zaman göreceksin.
Cemil yapma, onun bana ihtiyacı var. Cemil! Cemil bırak! Anne gidip alır mısın lütfen anne?
Kızım ne olur sakin ol. Mahkeme kararı var, alamayız. Ne olur sakin ol, hadi geç. Kızım Alacağız, söz veriyorum. En iyi avukatları tutacağız. Her şeyimizi yapacağız ama şimdi değil, ne olursun. Mahkeme kararı var. Önce bekle bir avukatımızı bulalım.
Mehmet bu neymiş, al bakalım. Çok huzursuz oldu çocuk. Kim bilir annesi ne halde.
Alışır zamanla.
İyi de bir şey alerjisi var mı? Bir ilaç kullanıyor mu? Ne bileyim ne yiyor? Hiçbir şey bilmiyoruz.
Tamam İffet, yarın öğreniriz doktordan. Hem sen şimdi ona bu halde tek başına bakamazsın. Ben bir Serpil'i arayayım.
Hı. Ay fare miymiş bu? Neymiş bu? Fare miymiş bu?
Bugün yüzün gülüyor. Hayırdır, neye borçluyuz bunu?
Arif Bey fabrikadaki işimde çalışabileceğimi söyledi bana.
Sen de reddettin tabii.
Tam tersi. Büyük bir zevkle kabul ettim.
Abla sen delirdin mi? O adamlar için mi çalışacaksın?
Evet. Böylelikle günü geldiğinde sahip olduğum her şeyi geri alabileceğim. Arif Bey'le konuşup halledebilirim. Bence sen de orada çalışmalısın.
<laughs> Hayatta olmaz. Ne bir daha o adamların yüzünü görürüm, ne de kendi şirketime bir çalışan olarak girerim.
Sen bilirsin.
Bak, bence sen de vazgeç bu işten. Bir faydası yok. Böyle giderse daha kötü olacak her şey.
Ben yenilgiyi kabul edemem. Ayrıca intikam derdinde falan değilim. Tek istediğim hakkım olanı geri almak. Ve ölene kadar da bundan vazgeçmeyeceğim.
Şimdi biraz daha iyi misin Betül?
Yok anne. Oğlum görmeden de olmayacağım. Nefes alamıyorum sanki. Anne ben Cemil'in evine gideceğim.
Kızım, ne olursun yapma. Biraz sabret. Önce bir avukatı arayalım. Yol yordam nedir bir öğrenelim.
Anne dayanamıyorum, anlamıyor musun? Zaten Cemil'in derdi benim çocuk değil ki. Gördün işte o çok istediği çocuğu İffet verecek ona.
Ah Betül, Cemil'i bilmiyor musun? İnadı inattır. O bir senenin hırsıyla yaşıyor şimdi. Ölür de vermez Mehmet'i sana.
Anne nasıl bakacaklarını bile bilmiyorlar. Perişan olmuştur çocuk.
Tamam peki. Peki ama ben de geleceğim seninle.
Hayır. Hastasın zaten, yeterince üzüldün.
Tamam ama bana söz ver. Bir olay çıkarmayacağına söz ver.
Söz veriyorum bir şey olmayacak anne. Nerede çanta?
Mehmet uçuyor. Mehmet uçuyor. Uçuyor Mehmet, uçuyor Mehmet. Hadi bakalım Mehmet uçuyor.
Oo, Mehmet uçuyor. Neredeymiş Mehmet? Neredeymiş Mehmet? Haniymiş benim oğlum? Bu saçların neymiş senin öyle?
Acaba hangi mamayı kullansak? Ya kadın en çok şunun satıldığını söyledi ama.
Ay, İffet anacığım bu böyle olmaz ama. Yani Betül'ü arasaydık en azından, yani sorsaydık ne yer, ne içer.
Cemil istemiyor.
Heh, Cemil'dir, ne yapsa yeridir. Ama kızamıyorum ki. Bir yılın acısını çıkarıyor işte. O da anlayacak elbet hatasını.
İnşallah.
Ama bak duaların kabul oldu. Abisi Elif'in doğumuna yetişti. İnşallah mutlu ve güzel bir aile olacaksınız.
Serpil inşallah.
Alsana sen şunu içeri git.
Tamam.
Şey, ben eşyalarını getirmiştim.
Gerek yoktu.
Ama mamasını sütle yapmamak lazım. Uyku tulumu olmadan da uyuyamaz. Ne olur oğlumu saklama benden.
Cemil, izin ver.
Sen karışma İffet. Mehmet'i ben ne zaman istersem o zaman göreceksin.
Cemil onu saklayamazsın benden. Bana ceza vermeye çalışırken oğlumuza yazık ediyorsun.
Sen benden Mehmet'i saklarken iyi miydi?
Cemil senin umrunda değildi ki zaten. Sen sadece hırs yaptın. Bak İffet de hamile. Mutlu bir yuvanız olacak.
Evet. Mehmet de bizim mutlu ailemizde büyüyecek.
İffet yalvarırım bari sen bir şey söyle. Bak sen de hamilesin, beni en iyi sen anlarsın, yalvarırım.
Eğer biraz daha konuşursan seni şikayet ederim.
Cemil tamam, tamam ben suçluyum. Hata yaptım. Ama, ama Mehmet'in suçu ne?
Yeter.
Cemil yalvarırım, Cemil yalvarırım. Göster bana Cemil.
Cemil.
Sen karışma be İffet.
Nimet nerede?
Odasında ders çalışıyor abi.
Olmaz ki böyle. Gelsin dinlensin, yemek falan yesin.
Dedim ama.
Nimet! Kızım hadi sofraya.
Aç değilim.
Kızım, hadi yemeğe. Yeter çalıştın, biraz dinlen. Yemek ye.
Olmaz babacığım. Bu testleri bitirmem lazım. Yani tıp fakültesini kazanmak öyle kolay değil. İnsanlar üç yıl önceden başlıyor çalışmaya.
Baba baba baba. Sonunda doktor olacağım derken hasta olma da.
Bir şey olmaz.
Hadi, hadi.
Aa, Betül kızım bu ne hal? Ne zaman geldin sen?
Ne olur bana yardım edin. Cemil belki Ahmet amcayı dinler ne olur. Ahmet amca ne olur elini ayağını öpeyim ne olur bana yardım et. Cemil oğlumu aldı ne olur konuş onunla.
Dur be kızım, sakin ol, nefes al.
Alamıyorum Ahmet amca ne olursun. Ne olur mahkeme kararı çıkarttırmış haberim bile yok. Karar var diyor başka bir şey demiyor. Ne olur Ahmet amca konuş.
Mahkemenin takdiri be kızım.
Ahmet amca o daha çok küçük. <laughs> Çok küçük ne olursun Ahmet amca. Ne olur oğlumu istiyorum. Oğlumu istiyorum. Ay. Kızım.
Su getir abi, su getir.
Betül. Yavrum. Betül.
Ay, ay çok güzel maması varmış Mehmet'in. Bak bak. Ay bir lokma bir şey yemedi.
Dur ver bakayım sen bana bunu.
Aa.
Mehmet pişt, pişt.
Hadi, hadi.
Aç lan. İti oğlu it, aç lan ağzını.
Zorlama böyle üstüne gitmeyelim daha fena olacak.
Ben onu şimdi alayım şuradan biraz. Gel lan buraya. İt. Şöyle uçak yaparken ver. Ne?
Mehmet'e uçak hazırlanıyor.
Allah Mehmet, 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 Mehmet uçak olmuş.
Geliyor.
Geliyor, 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 geliyor.
Hadi, hadi bir aç ağzını. Küçücük ağzını bir aç bak. Küçücük ağzını bir aç. Gel, gel, gel. Tamam, tamam, gel.
Al şunu, al.
Kızım. Kızım ne olursun bak aç. Ne olur gözlerini aç. Şükürler olsun gözlerini açtı.
Ay çok şükür.
Anne vermedi oğlumu.
Kızım.
Yüzünü bile göstermedi anne.
Kızım ne olursun sakin ol.
Gidip kapısında bekleyeceğim.
Hayır saçmalama Betül. Yine fenalaşacaksın sonra kızım yine düşüp bayılacaksın.
Umurumda bile değil anne.
Betül kızım, bak bu kadar hırpalama kendini ne olur. Sen Cemil'i bilmiyor musun be evladım? İnadı geçecek, çocuğu verecek işte sana.
Bence de kızım. Sakin ol ne olursun, sabırlı ol. Bak göreceksin pişman olacak. Yarın getirecek çocuğunu.
Baksana ne güzel uyuyor.
Aç aç uyudu yazık. Hadi biz gidelim de rahat rahat uyusun. Cemil, Betül'e oğlunu görmesi için ne zaman izin vereceksin?
Bilmiyorum İffet.
Yarın izin versen Mehmet de rahatlar.
İffet yeter.
Ben Mehmet'in iyiliği için.
Bak Mehmet için en iyisini ben bilirim. Bir daha sakın karışma. Kalbini kırarım.
Yok hala, Cemil ne dediysem dinlemiyor. Dün gece sinirlenip odadan çıktı.
Yok kızım, olmaz ki böyle. Yani Betül orada perişan. E bu bebe desen annesiz burada.
Dün akşam bir lokma bir şey yemedi. Öyle aç aç uyudu, hasta olacak diye korkuyorum. Al Mehmet, al.
Yani günah, vallahi günah. Yahu insan nasıl yapar bunu kendi evladına? Annesiz çocuk mu büyürmüş canım?
Betül'ün görmesine izin verse, Cemil işteyken onunla birlikte olurlar. E Cemil işten gelince de oğluyla istediği gibi vakit geçirir.
E sen ne yapacaksın kızım? Elif doğunca ikisiyle nasıl başa çıkacaksın? Olmaz öyle şey. Yani bu Cemil yine eski haline dönmeye başladı sanki. Ya herkesi perişan edecek. Birinin bir şey yapması lazım kızım.
Kim ne yapabilir ki hala?
Vallahi ben onu bunu bilmem. Şu hayatta Cemil'i yola getirebilecek tek kişi sensin kızım.
Hala anlamıyorsun galiba. Yalvardım diyorum, dinlemedi.
Kızım ben laftan sözden bahsetmiyorum. İpleri eline alacaksın, ipleri.